Selamünaleyküm cümle güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, mertliğin, cömertliğin, cömertliğin, dürüstlüğün, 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 sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak yaşandığı, yaşadığımız, yaşanıldığı hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara, yolculuk eden ve edecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuk etmelerini Cenab-ı Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımdan cümleye güzel hastalarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevinde yüksek başarı, kolaylıklar temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ordumuzu, emniyet teşkilatı görevimizi korusun. Hayırlı görevlerinde birliktelik, beraberlik, yardımlaşmak, üstün başarı ve kolaylıklar versin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ordumuzu, emniyet teşkilatı görevlileri, öğretmenlerimizi, sağlık çalışanlarımızı korusun. Hayırlı, faydalı görevlerinde birliktelik, beraberlik, yardımlaşma, üstün başarı ve kolaylıklar versin. Maşallah, maşallah çok tatlı bir yağmur yağıyor. Çok tatlı bir yağmur yağdırılıyor. Bereket yağıyor, bereket.